Merhabalar dostlar, Grand RP ile yeniden karşınızdayım. Güzel bir haberim var. 4 Nisan'da yeni güncelleme geliyor arkadaşlar. Bu gelecek olan yeni güncellemenin detaylarını ilk şimdi benden öğreneceksiniz. Arkadaşlar öncelikle Dark Web'e, yani şu telefon var ya şurada bakın, Darknet. Buraya arkadaşlar 1 yıldız, 2 yıldız veya 3 yıldız aranma seviyesi olanlara yakalama şeyi gelecek buraya. Yani olay şöyle. Buradan 3 yıldızlı aranma seviyesi bir oyuncunun varsa eğer buradan kontrat alabileceğiz ve onu yakalarsak, işte işini bitirirsek 25.000 dolar alacağız. 4 yıldızlı bir oyuncunun işini bitirirsek 50.000 dolar alacağız.
Panelleri repair atıldı mı?
5 yıldızlı bir oyuncunun işini bitirirsek 75.000 dolar alacağız.
Sanmıyorum.
Yani yeni ödül avcısı sistemi gelecekmiş buraya.
Helikopteri sal.
İlk olayımız bu.
Belki varsın Uğur abi.
Sonrasında arkadaşlar yeni meslek var. Büyük haber, yani yeni meslek değil ama mevcut bir meslek daha çok gelişiyor. Şimdi videonun sonuna doğru da yapacağım mesleği. Tracker mesleği var ya, bu tırcılık mesleği. Bunun yeni versiyonu gelecek arkadaşlar.
He, atılmış mı lan?
4 Nisan'da geldiği gibi çekeriz.
Yeni gördüm.
Zaten büyük ihtimal gelecek olan güncellemeli, yani 4 Nisan'da güncellemeli çok büyük ihtimal bedava araba ve GC etkinliği de gelecektir. Ayrıca yeni güncellenmiş bina sistemi var arkadaşlar. Construction var ya, benim anladığım hani inşa ediyorduk ya binayı. 4 kişiyle birlikte bir inşaat takımı kuruyorduk. Binayı kurduğumuz zaman belli bir süre içerisinde onu tamamlamamız gerekiyordu. Artık bu tamamlama süresi olmayacak. Yani aldığımız bir binayı artık istediğimiz zaman tamamlayabileceğiz. Orada süre sınırı olmayacakmış. Bir tane de event gelecek. Ayrıca arkadaşlar yeni kıyafetler gelecek ve yeni lottery ticket'lar gelecek arkadaşlar. Yani piyango biletleri 7/24 mağazadan alabileceğiz. Şimdi bir önceki videoda arkadaşlar ben size ne demiştim? 10 kişiye toplam 1 milyon dolar. Kişi başı 100 bin dolar vereceğimi söylemiştim. Şimdi o ödülleri de dağıtalım, bakalım kimler kazanacak. Tabi dağıtmadan önce de bu tarz ödüller alabilmek için benim linkimden kayıt olup ailemize gelmeniz gerekiyor Grand RP'de. Nasıl geliyorsunuz hemen kısaca onu öğrenelim. Ardından da ödülleri dağıtmaya başlayayım arkadaşlar. Grand RP avantajlı başlamak için videonun açıklama kısmında bulunan benim linkimden kayıt olabilirsiniz. Açılan sayfada English 1 seçerek kaydınızı oluşturun ve son sayfada download'a tıklayarak Grand RP'yi indirebilirsiniz. İndirdikten sonra Server 1'i seçerek oyuna giriyoruz. Oyuna ilk girdiğimizde otelde başlıyoruz. Otelde lobiye iniyoruz. Lobide Olivia ile konuşuyoruz ve gösterdiğim butona tıklıyoruz. Aile arama yerine DNZ yazıp ailemize katılabilirsiniz. Ayrıca benim linkimden kayıt olup ailemize gelenler her hafta 175 GC ve 1,5 milyon dolarlık çekilişe katılıyor. Şimdi bu videonun altına yorumlara yazın demiştim. 64 yorum var. Bayağı da bir kardeşimiz görmüş olduğunuz gibi ID'lerini yazmış. Şimdi buradan rastgele 10 kişi 100'er bin dolar para kazanacak arkadaşlar. Evet, çekiyoruz. Çekilsin bakalım yorumlardan. 10 kazanan, 10'da yedek var çünkü saçma sapan yorumlar yazan da oluyor. Hiç ID'sini falan yazmayan, onun için yedekleri koyduk. 10 kişi seçeceğiz şimdi buradan.
Yani burası biraz uzun sürecek arkadaşlar. Burası şimdi hızlıca geçelim burayı. Evet, kazananlar belli oldu arkadaşlar. Burada görüyoruz. Burada bir iki tane ID'sini yazmayan var. Bakalım kaç tane var? 1 yazmış, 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 yazmamış. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kişi yazmış. 2 kişi de yedekten çekeceğiz. Evet. En baştan Ege ve Mete'yi de ekleyeceğiz. Şimdi bunlara direkt paralarını atalım. Yan monitöre aldım arkadaşlar ID'leri. Biraz dağıtmam uzun sürebilir. O yüzden burayı hızlandırayım. Hani direkt geçmeyeyim, hızlandırayım. O şekilde izleyin. Bu kardeşlerimize paralarını dağıttım arkadaşlar. 10 kişiye güzel 1000 dolar dağıttım. Hayırlı uğurlu olsun bu kardeşlerimize. Bu tarz etkinlikler gelmeye devam edecek. Yani lütfen bundan sonraki videolarımızı da like atmayı, altına özellikle yorumlarla doldurmayı unutmayın. Grand RP videolarımızda biraz daha fazla yorum gelsin lütfen. Şimdi yeni gelecek güncellemeyle ilgili detayları anlatmaya devam edeyim arkadaşlar. Güncellemeyle birlikte 6 Nisan Pazar günü de arkadaşlar ekstradan ödül vereceğim. Bunun ödülü daha belli değil. 6 Nisan günü, bakın güncelleme çıktığı gün değil, 4 Nisan değil. 6 Nisan günü ya para vereceğim en çok aktif olan ilk 10 kullanıcıya, ya GC vereceğiz. Tam belli değil arkadaşlar o. Size onu 5 Nisan gibi duyururum. Yani bir gün öncesinde duyururum. 6 Nisan günü de ekstradan oyunda olmaya çalışın yani, tamam mı? Yani 6 Nisan'da online olmanız çok daha önemli 4 Nisan'a göre. Yani güncelleme çıktığından 2 gün sonra pazar günü herkesi oyunda bekliyorum. Büyük ihtimal bir etkinlik de olacak ailece katılacağımız. Ona da katılacağız. Şimdi güncelleme yayınlanmadan önce kıyaslama yapabilmeniz için ben size şimdi şu 3 şeyi göstereyim. Önce tırcılık mesleğinin şu anki hali nasıl? Çünkü bu videoda bugün göstereceğim tırcılık mesleğini son kez göreceksiniz arkadaşlar. Bu değişecek. Şimdi orijinali nasılmış? Tekrardan bir hatırlayalım. Bakın bu şekilde tır mesleği yerine geliyorduk arkadaşlar. Bu tır mesleği yerine gelip buradan işte tır mesleğini alıyorduk. Tabi ehliyetiniz olması gerekiyor. İşte level 5 olmanız gerekiyor falan filan. Şimdi alacağız. Burada zaten açıklama falan yazıyor. Aldık. Aldıktan sonra arkadaşlar tır kiralıyorduk bu şekilde. Tırı da kiraladık. 1000 dolar veriyorduk. Sonra bu tır arkadaşlar, tırı aldıktan sonra götüreceğimiz malı seçiyorduk buradan doğru. Buradan mesela işte petroldür bilmem nedir. Hatta ben tırcılık mesleğinde level 3'üm arkadaşlar. Bakın buradan level 3'ünü de satın almıştım bunu. O yüzden ben bu mesleği yaptığımda bunun level 3 versiyonunu yapmıştım. Level 1'de klasik mallar götürüyorduk. Level 3 olduğunuzda ise arkadaşlar bakın şurada Classified Orders açılıyor veya Private Orders'lar açılıyor. Buradan işte milletin dükkanlarına falan mal götürebiliyorsunuz. Classified Orders'ta bakın burada gözüküyor. Hatta buradan kendi iş yerimi seçmiştim arkadaşlar. O zaman ATM vardı. Mesela kendi iş yerimi seçip oraya mal götürüyorum. Bakın kendi ATM'in olduğu yere mal götürdüm ve bitti. Yani tırcılık mesleği bu şekildeydi arkadaşlar. Yani tır aldıktan sonra J tuşuna basıp istediğimiz, götürmek istediğimiz malı seçip Onu belli bir yere götürünce para kazanıyorduk. Basitti, bu kadar basit yani. Oralarda animasyon falan çıkmıyordu. Şimdi yeni gelecek olan tırcılık sistemi nasıl bilmiyorum. Acaba animasyonlar mı eklenecek? Farklı farklı şeyler mi olacak? Ya da malı kendimiz yükleyebilecek miyiz? Bilmiyorum şimdi ne olacağını. Benim için de sürpriz. 4 Nisan'da göreceğiz arkadaşlar bunu. Bu lottery ticket mevzusu ise arkadaşlar bakın bu dükkanlardan alacağız. Store 24'e 7. Bakalım şu an var mı? Ben de hazır dükkanım buradayım. Çünkü bana gelen bilgi de 24'e 7, yani bu dükkanlara lottery ticket alıp onunla iyi ödüller kazanabileceğimizi söylüyor. Şimdi hemen şu Show Products bakalım. Burada lottery ticket var. Regular lottery ticket var görmüş olduğunuz gibi 10.000 dolar arkadaşlar. Bir tane alalım mesela bundan. Regular lottery ticket. Büyük ihtimal ya bunun regular'ı değişecek, daha değerli bir lottery ticket verecek ya da içindeki ödüller değişecek. Mesela bir open diyelim. Evet, ne çıkacak? Maske çıktı abi. Çöp. Maske çıktı görmüş olduğunuz gibi. Yani bu lottery ticket'te de arkadaşlar yeni bir güncelleme gelecek. Vereceği güzel büyük ödül değişecek. Vereceği bilet de değişebilir. Bunu da tam detayını bilmiyorum. Buna da bakacağız. Yani 4 Nisan günü buraya gelip bu lottery ticket'ten alıp yeni versiyonunu görebiliriz. Ve yeni bina sistemi arkadaşlar. Şimdi yeni bina sisteminde artık işi bitirmek için süre gerekmiyormuş. Şimdi şöyle. Hani bu orijinali nasıl, şu anki hali nasıl? Kıyaslama yapabilmeniz için hemen bakalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar MyJob'a gidelim. Buradan doğru seçmemiz lazım. Ha, Construction Team. Construction Center'a gideceğiz arkadaşlar önce. Yani öncelikle buraya gitmemiz gerekiyor. Buraya gidelim. İnşaatçılığa buradan başlıyorduk. Şu DK'mize gidelim. Belki buraya gelmeyeli bir yıl falan olmuştur. James Builder. Yani benim anladığım bu arkadaşlar. Burası değişecek. I want to register my building company arkadaşlar. Burada şirket yaratıyorsunuz önce. DNZ dedik. Burada kendim ben ne olarak land worker mı, surveyor mı, driver olarak mesela şoför olarak ben şey yapayım arkadaşlar burada. Ondan sonra I want to buy building site. Şimdi buradan arkadaşlar bir bina satın alacağız, tamam mı? Burada görmüş olduğunuz gibi bakın binaları alıyorsunuz. Burada fiyatı falan var. Mesela buy dedik, central. Burada ne gösteriyor abi bize? İnsanım diye bir şey seçtiriyor. Niye böyle bir şey seçtiriyor bilmiyorum. Bu ne abi? Ulan buna benim bile kafam karıştı. Çoluk çocuk nasıl yapsın bunu? <laughs> Neyse. Burada yani inşaat yaptığımızda arkadaşlar normalde bu inşaatı bitirmemiz için bir süre vardı. O şimdi kalkacakmış bana yapılan açıklamaya göre. Ve burada aldığımız binayı da arkadaşlar M'ye basıp My Estates yani Real Estate burada görebilecekmişiz arkadaşlar. Burada. Burada çıkacakmış artık aldığımız bina. Buna da bakacağız. Yani güncelleme geldiği zaman görürüz. Bana verilen notlar bu şekilde. Bunların için değişenler olabilir. Benim belki yanlış anladığım olabilir ama hiç zannetmiyorum. İngilizcem iyi çünkü.
Bu şekilde yeni güncellemeler gelecek arkadaşlar. Güzel bir güncelleme. Hani bunu şimdiden size duyurmak istedim. 4 Nisan için motivasyonunuz olsun diye. Bayram hediyelerimizi de dağıttık. Ayrıca Cuma günü güncelleme ile birlikte zaten ben size yine GC ve para ödülü vereceğim. Ekranda görüyorsunuz, biliyorsunuz. Her hafta genelde Cuma günleri ailemizde 20 saat üzeri oynayan kişiler 4 kişi GC ödülü alıyor. 50 GC, 50 GC, 50 GC, 25 GC. Ondan sonra da 3 kardeşimiz de 500'er 1000 dolar para kazanıyor arkadaşlar. Bunlar da size bonus olacak ekstradan 4 Nisan günü sırf bizim ailemizde olduğunuz için. O yüzden Grand RP oynarken her zaman söylüyoruz. Benim linkimden kayıt olup DNZY ailesiyle birlikte oynayın. Güncellemelerle birlikte gelen bonuslar haricinde sırf DNZY ailesinde olduğunuz için ekstradan çok fazla ödüller ve avantajlar kazanıyorsunuz. Bunlar sadece benim aileme özel Grand RP yönetiminin belirlediği, bize verdiği ödüller arkadaşlar. Evet, umarım işinize yarar bir video olmuştur. Umarım heyecanlanmışsınızdır. 4 Nisan'ı iple çekiyoruz. Yarın video atmayacağım arkadaşlar Grand RP ile ilgili. Büyük ihtimal San Andreas atarım yine. San Andreas DNZ'ye, eski Prime DNZ'ye geri mi dönüyor falan diyen kardeşlerimiz var. İnşallah arkadaşlar. O yüzden San Andreas çok isteyen olduğu için yarın yine San Andreas atacağım. 4 Nisan'da Grand RP'de Grand RP bekleyenler için 4 Nisan güncelleme günü tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.